Hazırlamıştım. Bu iki uygulamayı araç içerisinde nasıl kullanacağız? Bahsetmem gereken iki konu var. Birincisi Android Auto uygulaması. Cep telefonunuza herhangi bir root işlemi yapmadan sadece geliştirici seçeneklerinizi çok basit bir şekilde açarak telefonunuzdaki bazı uygulamaları kısıtlı bir şekilde araç içerisinde kendi arayüzüyle kullanmanızı sağlayacak. AAmirror uygulaması ise bunun bir ötesine geçiyor. Fakat bunda telefona root gerekiyor. Onu da telefonunuzun kendi marka ve modeline göre internetten araştırma yapmanız gerekiyor. Ona göre root işlemi yapabilirsiniz. Yaparsanız AAmirror uygulaması Android Auto ile entegre çalışarak telefonunuzdaki bütün uygulamaları dokunmatik ekranda, araç üzerindeki dokunmatik ekranda, o şu daha önce paylaştığım videoda bu var. Kullanma olanağı sağlıyor size. Bunların içerisinde YouTube, Facebook, WhatsApp, Spotify, bütün uygulamaların tamamı dahil arkadaşlar. Android sürümünüze göre bu uygulamalar da yükleme şeklinde değişebiliyor, değişkenlik gösteriyor. Benim bu telefonum Android 7.1. Ona rağmen neredeyse sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Şimdi uygulamanın linklerini aşağıda video açıklamasında paylaşacağım olacağım. Burada bulabilirsiniz. Uygulamayı telefonumuza yükledikten sonra, daha doğrusu yüklemeye başlamadan önce cep telefonumuzda Android uygulamasını root işleminden önce, root yapmak size kalmış. Yapmayacaksanız sadece Android Auto uygulamasını kullanabilirsiniz. Onundan önce de şu ayarlar sekmesine giriyoruz telefonumuzun. Sonra telefon hakkında giriyoruz. Şurada arkadaşlar buna bastıktan sonra geliştirici modu açılıyor. Siz kendi telefonunuza geliştirici modu nasıl açılır? Telefonunuzun marka modeline göre ona bakın. Çok basit bir işlem. Ona sadece basacaksınız birkaç defa. O size sayacak. 1, 2, 3 işte diyecek ki 3 tane basın, 2 tane, tek tek böyle söyleyip artık geliştiricisiniz diyecek. Daha sonra geliştirici seçenekleri açılınca telefonunuzun menüsüne, buradaki ayarlar menüsüne bir tane menü eklenecek. Benim telefonumda bu ek ayarlar kısmında en altta geliştirici seçenekleri. Buna tıklıyoruz. Daha sonra burada geliştirici seçenekleri bakın yukarıda açık. Aşağı iniyoruz. USB hata ayıklama var. Bunu açıyoruz. Hemen altında da USB üzerinden yükle. Bunu da açıyoruz. Daha sonra Android Auto uygulamasını telefonumuza yüklüyoruz. Linklerini video açıklamasına veriyorum. Root gerektirmiyor bu Android Auto dediğim gibi. Android Auto'yu ben yükledim. Bunu açıyoruz.
Çok basit bir uygulama. Yapmamız gereken burada ayar var. Şuradaki yukarıdaki menü tuşundan ayarlar kısmına basıyoruz. Hiçbir şey yapmayın. En aşağı inin. Sürüm var. Buna da birkaç defa basıyorsunuz. Bunda da geliştirici seçenekler açılıyor. Bende açık olduğu için olmuyor. Bir şey yokmuş gibi, sanki bir işlem yapmış gibi, yapmamış gibi oluyor. Siz de bunu yapın. Sonra geliştirici seçenekleri açılacak. O da bu ekranda yine açıldıktan sonra bu ekranda şurada menü yukarıda sağda geliştirici ayarları, buna basacaksınız. Burada yapılması gereken ayarlar var. Birincisi uygulama modu geliştirici seçili olacak. Sonra şuradaki ayarlarda sizdeki bendeki gibi işaretleyin. İşaretli olmayanları veya olanları aynı yapın. Daha sonra en altta bilinmeyen kaynaklar işaretli olsun. Ondan sonra bu Android Auto uygulamasını telefonunuzla artık konsoldaki USB girişine şu videoyu, benim videoyu kullanarak oradan Android Auto uygulaması nasıl çalışır görebilirsiniz. Ayrıca Android Auto için uygulamalar diye menüde ayarı var. Ona da basınca Play Store açılıyor. Orada bu Android Auto'ya uygun uygulamalar listesi var. Bakın burada tek tek bakabilirsiniz. Hangi uygulamalar uyumlu çalışabiliyor, onları görüyorsunuz. Ondan sonra yani buna göre işte kendinize buradan uygulama bulabilirsiniz. Burada işte dediğim gibi kısıtlı uygulamalar var. Bu uygulama sürümler geliştikçe artık uygulama sahibi sürüm geliştirip başka özellikler kattıkça burası değişecektir. Ama şu an burada ekran yansıtma olmadığı için bizim ekran yansıtmaya ihtiyacımız oluyor. Çünkü neden? İşte YouTube'dur, diğer videolardır vesaire kullanamıyoruz kısıtlılık olmasından dolayı. Şimdi telefonunuzu rootlarsanız ikinci bir konuda AAmirror uygulaması. Bende yüklü. Siz sadece bunu linkten yükleyin ve telefonunuz rootluysa yükleyin ya da root yaptıktan sonra yükleyin. Çünkü bir işe yaramıyor root yapmadığınız zaman. AAmirror uygulamasını açıyoruz. Çok basit bir arayüzü var. Sistem ayarlarını değiştirmeye izin ver diyorsunuz. Daha sonra geriye geliyorsunuz. Şurada Screen Settings, Sidebar ve Audio Settings. Arayüzü bu kadar. Screen Settings'e basıyorsunuz. İlk başta Override Screen Brightness, bu kapalıysa açıyorsunuz. Daha sonra Value'sunu 255 yapıp tamam diyorsunuz. Rotation kısmında Force'u işaretliyorsunuz. Rotation Degree 90'ı işaretliyorsunuz. Ekran yan dönsün diye. Çünkü bizim araçtaki ekranımız yan vaziyette. Daha sonra Immersive Mode denen olayı Full Immersive yapıyoruz. Diğer işaretli olmayanları ya da diğer görünenleri benim ekrandaki gibi yapın. Sonra Sidebar Settings'i de bu şekilde yapın. Gördüğünüz gibi.
Audio Settings'te bunu da açın kapalıysa. İşlemimiz bu kadar. Bu uygulamayı da nasıl çalıştığını şurada paylaştığım videodaki gibi takip edebilirsiniz. Ama bu root olması gerekiyor arkadaşlar kesinlikle. Bu bilginiz olsun. Bu uygulamadan da çıkalım. Olay bu ve bundan sonra artık o videoya bakarak çok rahat televizyonunuz şeyde aracın ekranında artık bütün uygulamalarınızı kullanabilir hale geleceksiniz. Dediğim gibi ilk önce Android Auto için telefonunuzda root'a gerek yok. Sadece geliştirici seçeneklerini açacaksınız telefonunuzun. AAmirror kullanmak için de telefonunuzu root yapmanız gerekiyor. Biraz değişik bir işlem o. Bu tarz işlerden daha önce hiç yapmamış kişiler biraz zorlanacağı bir işlem maalesef. Ya da tanıdığınız bildiğiniz insanlardan yardım da alabilirsiniz. Ben çok tavsiye ediyorum kesinlikle çünkü inanılmaz araç değişiyor. Herkese kolay gelsin. Soru varsa yorumlar yazın. Kanala abone olup destekleyin lütfen. Yani bu tarz videoları çünkü çok yapmıyorum ama devamı gelmesi açısından işte insana bir şey veriyor vesaire. Biraz önemli. O yüzden yorum yazın, beğenin, takip edin, abone olun. Araçla ilgili bu tarz konularda yeni şeyler çıktıkça ben de yapmaya çalışacağım. Çünkü istiyorum ki herkes kullanabilsin bu tarz şeyleri varken. Servislere, onlara, bunlara, başka insanlara böyle hem maddi hem manevi şekilde ihtiyaç kalmadan herkes kendi halledebilsin. Aracını en iyi şekilde kullanabilsin. Amacım o. Hayırlı olsun.